76 kahraman personelimiz yangına müdahale ediyor. Devletimiz tüm kurumlarıyla teyakkuz halinde yangına müdahale ediyor dedi Tarım ve Orman Bakanı. Cihat Sönmez, çevre illerden de ekiplerin bölgeye sevk edildiği yönündeki bilgi elimize ulaştı diyeyim ve yeniden sözü sana bırakalım.
Evet, Fuat Kozluk, ben size bir ekleme yapayım. Şimdi şu anda ben de gelen notlara telefonum çekmediği için açıkçası bilgilere de sadece burada kendi edindiğimiz bilgiler çerçevesinde yayına bağlandık. Notlar gelmeye başladı ve şu anda ben de sizin ekiplerle, araçlarla ilgili olan kısma bir ekleme yapmak istiyorum. Valilik, Muğla Valiliği şimdi açıklama yaptı. Açıklamada havanın kararması nedeniyle havadan müdahalenin olmadığı ve yerden karadan müdahalenin olduğu belirtildi. 576 personel, 148 arazöz ve 53 iş makinesi ile karadan müdahale devam etmektedir yangına denildi. Bu açıklamada yangını en kısa sürede yine kontrol altına alma çalışmaları da devam ediyor diye valiliğin son dakika bir açıklaması var. Onu da belirtmiş olalım. Çevre illerden, farklı yerlerden tabii ki ekipler var. İlk müdahale Marmaris'teki Konuşlu orman ekiplerinden gelmişti. Hem hava hem kara ekiplerinden gelmişti. Zaten Orman Bölge Müdürlüğü, biz İzmir'den bu bölgeye sık sık geliyoruz. Sık sık orman haberleri, özellikle Marmaris'in geçtiğimiz dönem yaz ayında yaşadığı büyük yangın sonrası haberlerini yapıyoruz. Marmaris hızlı bir şekilde hem kendini yenilemeye başlamıştı hem de yine aynı kötü yangınların olmaması için ekip sayılarını da arttırmaya başlamışlardı. İlk müdahale Marmaris'ten geldi. Hemen Konuşlu helikopter kalktı ve yangına ilk müdahaleyi yaptı.